Merhaba Levent. Hayırdır, Atakan mı yukarıda?
Evet Lokman Bey.
Benim seni gördüğüm iyi oldu. Kızım sen 2 dakika içeride bekler misin beni? Biri hakkında bulabildiğim bütün bilgileri öğrenmeni istiyorum. Özellikle telefon kayıtlarını.
Lokman Bey bakın. Beni gerçekten zor bir duruma sokuyorsunuz. Geçen de istediğiniz yardımcı oldum. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim olmayan bir işe daha fazla bulaşmak istemiyorum.
Levent, bu teşkilattaki güvenebileceğim az sayıdaki adamdan biri sensin.
Güvenilir olmak başıma bela açmamalı ama Lokman Bey. Sizce de bu işte bir terslik yok mu?
Söz veriyorum bu son olacak. Söz. Biliyorsun, beni zaten emekli ediyorlar.
Peki Lokman Bey. Kabul.
Teşekkürler aslanım. Unutmayacağım bunu. İsmi ben sana daha sonra vereyim.
Melike. Merhaba kızım.
Merhaba Atakan abi, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Merhaba Atakan.
Merhaba Lokman. Hayırdır Lokman?
Ufak bir hayırlı olsun ziyareti. Bakıyorum sen de geç kalmamışsın.
Eğer birileri bir yerlerde boşluk olduğuna inanırsa orayı hemen doldurmak isterler. Bu yüzden de bizim gibilerin görevi kimse harekete geçmeden o boşluğu doldurmaktır biliyorsun.
Belki de hiç boşluk yoktu.
Belki de hareket etmemeyi öğrettiler bize. Sana da tavsiye ederim.
Biliyorsun yakında emekli oluyorum. Artık tavsiyeye değil, biraz huzura ihtiyacım var. İyi günler.
Sana da, sana da.
İyi günler.
İyi günler kızım.
Buyurun başkanım.
Müdürüm kısa konuşacağım. Cezayir yine bir şeyler çeviriyor.
Rahat durmak için yeniden dirilmediğini biliyoruz başkanım. Elbette çevirecek. Neden şüpheleniyorsunuz?
Bilmiyorum yani şüphe demeyelim de kuvvetli bir his diyelim buna, mesleki bir his. Yakında çok büyük bir operasyon olacak gibi.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Biz bunları çok daha yakından, çok daha fazla adamla takip edelim. Neler olup bitiyor iyice öğrenelim.
Tamam başkanım. Merak etmeyin. Top bende.
Neden gelmiş Lokman? Bir şey mi söyledi sana?
Hayır başkanım. Söylemedi.
Başkanım, Lokman Bey'in Cezayir Türk gibi biriyle bu kadar yakın olması normal mi sizce? Yani ne bileyim, adam sonuçta gayrimeşru alemin önemli bir parçası. Lokman Bey ise...
Bak Levent, bak. Burası İstanbul. Bu şehir hakkında çok az kimsenin bildiği bir şey söyleyeyim sana. Zindan Kapı'da Bekri Mustafa'nın türbesi vardır. Bekri Mustafa orada Şeyh Abdurrahim Şamadani ile birlikte yatar. Dünyanın hiçbir yerinde bir Bekri ile bir şeyh aynı türbeyi paylaşmaz. Bu yüzden diyeceğim o ki İstanbul'da kim Bekri'dir, kim şeyhtir bunu asla bilemez.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.